Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Rrrr. Birdenbire önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız kurdu karşısında görünce çok korkmuş. Nereye gidiyorsun küçük kız diye sormuş. Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı ev. Sağlığı pek iyi değil de. Öyle mi? Bu arada bana kırmızı başlıklı kız diyebilirsin. Çünkü herkes bana öyle der. Ben önden gidip anneannene geldiğini haber vereyim. Tam bu sırada yaklaşan avcının silah sesini duymuş ve hemen oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız etrafına bakmış ve kaybolduğunu anlayınca ağlamaya başlamış. <laughs> Bu sırada yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duymuş ve yanına gelmiş. Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Bu yol çok tehlikelidir. Ben de uzun zamandır buralarda dolaşan bir kurdun peşindeyim. Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığı için çok utanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş. Ee, şey, ormanın sonunda oturan hasta anneanneme kurabiye götürüyordum ama kayboldum.